Değerli arkadaşlarım, hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Hazır mısınız da videoya? Yazım. Herkesin üzerinde en çok durduğu konulardan biri yazım. Gelin yazım karıştırılan sözcüklere bir bakalım arkadaşlar. Ve bunların hepsi T D K'den taranıyor arkadaşlar. Bir yazım kılavuzuna hazırlanıyor. Bilginiz olsun. Haydi bismillah diyelim, başlayalım. Vezir-i Azam demişim. Nasıl yazılıyormuş? Doğru. O zaman şuna bir tikimi attım. Doğru mu? Peki geldim. Veyahut demişim. Bak. Veyahut bağlaç demektir. Buna ben bir çarpıya attım. Yanlış diyeceğim. Bak nasıl yazacağım o zaman? Hani biz veya, veya'yı nasıl yazıyorduk? Bitişik yazıyorduk. Doğru mu? Şöyle yazayım. Doğru mu? Böyle yazıyorduk. Hatta kalemi e, şöyle veya dedim. Sonra ne yapıyorum? Böyle bunu bitişik yazıyorsun. Yanına da bir hut ekliyorsun. Bitti. Bitişik. Ver yansın diyor. Arkadaşlar ver yansın yanlış. Yani canı acısın her şeyi yap anlamında söylediği için sen şunu şöyle ver yansın diye yazıyorsun. Vesaire, vesvese, vidan, jör doğrudur. Hepsi doğru arkadaşlar bunların. Vurmalı çalgı bitişik değil, ayrı yazılır. Arkadaşlar vurmalı çalgı nasıl yazıyormuşuz? Ayrı. Vurmalı çalgı derken bu normal şeyi kastetmiyor arkadaşlar. Vurmalı çalgıyı bu şekilde yazıyorum. Vücut ısısı, vahdeti vücut. Van kedisi, bak en çok karıştırabileceğin yerlerden biri ha, Van kedisi. Nasıl yazılıyormuş? Ayrı ve K küçük, unutma cins. Varoluş nasıl? Doğru. Van kedisi doğru. Vasıta hali doğru. Vatanperver. Bak ilk defa duymuş da olabilirsin ha. Bak vatanseverle karıştırma. Vatanperver bitişik yazılmış. Vatansever hocam ayrı yazılmış. E o zaman tamam, çarpını at. Hocam sevenleri ayırmak günahtır dememiş miydik biz? Evet. O zaman şöyle yazıyorum. Vatan sever. Değil mi? Vazgeçmek nasılmış? Doğruymuş, bitişik. Ve benzeri arkadaşlar bu şekilde yazılır ve benzeri bitişik yazılmaz. Çünkü bağlaç da değil burada. Burada bağlaç, yani bu veyahut gibi bağlaç değil. Vejetaryen, bak sen vejetaryen diyorsun buna. A'la söylüyorsun burayı. Doğrusu bu. E var bak. İki tane E var, gördün mü? Velhasıl nasıl yazılmış? Doğru. Bu şekilde. Şimdi geldim diğer tarafa. Veli nimet nasıl yazılıyor? Doğru. Üç birlik kuralı velvele nasıl yazılıyor? Doğru. Böyle bitişik yazıyor. Üç birlik kuralı nasıl yazılıyormuş? Ayrı. Aman ha, bunu bitişik yazıyor. Üç boyutlu ayrı ama ülke arası nasıl? Ayrı. Ülkeler arasını ben nasıl yazıyorum? Ülkeler arası ayrı. Üçkağıtçı, yani sahtekar, dolanmaz anlamında. Nasıl yazıyorum? Bitişik yazıyorum. Üç kağıtçı. Üç Kağıtçı. Hatta filmi de var bile hatırlarsanız. Ultimatom değil. Bak ultimatom. Bak çok önemli bir kelime. Ultimatom dedim. Üst baş, çocuğa üst baş aldım. Doğru. Üst çavuş doğru. Üst geçit, üst sözcüğü yer bildirirse nedir? Geçidin nerede olduğunu, üst tarafta olduğunu belirtiyor. Doğru. Üstü kapalı bana gönderme yaptı dersen üstü kapalı. Doğru. Üstün körü dediğimiz zaman da doğrudur arkadaşlar. Üstün körü. Üst üste ikileme nasıl ayrı yazılır? Doğru. Üstün zekalı çocuk doğru ama ucube değil. Ucube. Ucube değil. Ucube. Şöyle yazıyorum. Ucube. Bu şekil. Ucu ucuna doğru. Uçak savar doğru. Uçsuz bucaksız doğru. Uçuç böceği yanlış. Uçuç böceğini ben nasıl yazıyorum? Yani uçuş böceği. Böyle bir böcek var mı? Var. Varsa o zaman gel de ki hocam bu ayrı yazılır de bitsin mesele. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi diğer bir videoya da geçeceğim arkadaşlar. Biraz daha kaldı kelimelerimiz. Bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bir sonraki videoyu bekleyin arkadaşlar.